Kürşat'a sürekli güven testi yapan Boris ve Selim her defasında elleri boş dönseler de önümüzdeki bölümde Mahir ve Kürşat'ı zor bir süreç bekliyor olacak. Boris'in Kürşat'ın aracına yerleştirdiği G P S'in bulunmasının çok zor olduğunu ve ancak bir polisin onu fark edeceğini belirtmesi bizlere ilerleyen bölümlerde bu durumun bir sorun teşkil edeceğini gösteriyor. Mahir Kürşat'ın nasıl ifşa olduğunu, Selim ve Boris'in onu nasıl takip ettiğini anlamaya çalışacak ve G P S'i bulacak. Mahir eğer bu G P S'i çıkartırsa o zaman Boris'in şüpheleri artacak ve Kürşat'ın polise çalıştığını anlayacak. Fakat en ince ayrıntısına kadar düşünen Mahir elbette bu tuzağı çekmeyecek ve Boris'i ve Selim'i yemlemeye devam edecektir. Fakat savaş sorunu hala devam etmekte gibi gözüküyor. Kürşat her ne kadar sadakat testini geçmiş olsa bile hala akıllarında şüphe olan Boris ve Selim elbette kimin için çalıştıklarını öğrenmeye çalışmaya devam edecekler. Mahir'in yapacağı akıllı hamlelerle operasyon devam edecek olsa da hala ortada Boris'in bir muhbiri var ve bu kişi elbette Savaş. Mahir Savaş'tan şüpheleniyor olsa bile Kürşat Savaş'a güveniyor ve Savaş'ın ihanet etmeyeceğine inanıyor. Elbette Boris bu süreçte Savaş'tan daha çok bilgi almak isteyecek ve Savaş'ı sıkıştıracak. Kürşat'ın Mahir'le görüştüğüne Sare bile kulak misafiri olduysa elbette bu durum Savaş'ın da gözünden kaçmayacaktır. Halihazırda Canfeza'ya aşık olan Savaş, Kürşat'a sadık olsa bile Canfeza'yı Mahir'den ayırmak için bu oyunu Boris'e anlatabilir ve Mahir'in işini bitirmek isteyebilir. Fakat Mahir, Kürşat'ın aklına bir kurt düşürdü ve bakalım önümüzdeki bölümde Kürşat, Savaş'ın yapacağı oyunları görüp onun Boris'e çalıştığını anlayabilecek mi? Bekleyip göreceğiz. Öte yandan Selim ise Mahir'in bu kadar sakin kalmasını ve onlarla uğraşmasının altında neler olup bittiğini öğrenmek istiyor. Bu yüzden de konağa girmeyi ve neler çevirdiklerini öğrenmek istiyor. Aslında istediği elbette Canfeza ve Mahir'den intikam almak olsa da insanları manipüle etmekte usta olan Selim, Ceylan'ı da ikna etmeyi başaracak gibi gözüküyor. Özellikle Ceylan'a ilgi alaka gösteren ve onu incitmeyen Selim, Ceylan'ı kandırmaya ve Ceylan'ı Mahir ve Canfeza'ya karşı kışkırtmaya devam edecek. Selim'in manipülasyonlarına kanacak olan Ceylan için ise beklenmedik olaylar yaşanabilir. Bildiğiniz gibi Canfeza, Boris'in kimliğini öğrendi ve Mahir'in onları yakalamaya çalıştığını da gördü. İlerleyen bölümlerde bu durumlar evde konuşulmaya devam ederse Ceylan bunlara kulak misafiri olabilir ve bunu Selim'e anlatabilir. Umarım Canfeza artık bir ders almıştır ve bu konudan kimselere bahsetmez deyip konakta yaşanacak diğer olaylara hızlıca bir değinelim. Sevde'nin Canfeza'nın nasıl çatıdan düştüğünü öğrenmesinin ardından eline bir koz geçti ve önümüzdeki bölümde bu kozu iyi değerlendirecek olan Sevde'den de bomba sahneler izleyeceğiz. Canfeza'ya neden kimsenin bir şey diyemediğini böylelikle anlayacak olan Sevde de artık evde hanım ağalığını ilan edecek. Elbette Afet Hanım bu duruma karşı çıkacak olsa da artık Sevde'nin elinde büyük bir koz var ve bunun açığa çıkmasını istemeyecek olan Afet aynı Gülizar ve Canfeza gibi ona da göz yummak zorunda kalacak ve yaptıklarının cezasını çekecek gibi gözüküyor.
Ferman ve Efsane'yi hamamda basan Sevde ilk başta olayın şokuyla ne olduğunu anlamayacak ve Ferman kıvrak zekasıyla o yüzüğü Sevde'ye aldığını ve Efsane'ye nasıl olduğunu sorduğunu açıklayarak bu durumdan kurtulacak. Efsane ise aynı dürüm mevzusu gibi yüzüğe bakarak iç geçirmekle yetinecek olsa da bu durum Mahir ve Canfeza'nın aşklarının tekrardan alevlenmesine neden olacak. Yüzüğüyle herkese hava atan Sevde elbette bunu Canfeza'ya da yapacak. Alelacele evlenen Canfeza'nın ise hala bir tek taşı yok ve evliliği Mahir'in yaptığı şeyler yüzünden geçici bir evlilik sanıyor ve Mahir'i suçluyor. Mahir'in özür dileyeceğini ve kendisini affettireceğini sizlere geçtiğimiz bölüm söylemiştim. Fakat Canfeza'nın uykusunda söylediği özür elbette bir işe yaramaz ve önümüzdeki bölümde Mahir eli boş götü yaş eve gelmeyecek. Elinde bir tek taş ile gelecek olan Mahir, Canfeza'dan gerçekten bir özür dileyecek ve onu ne kadar sevdiğini anlatarak Canfeza'nın gönlünü alacak ve eski romantik çiftimiz kavgaları bir kenara bırakıp aşklarını tekrardan yaşamaya başlayacaklar. Dizide sürekli bir yılbaşı vurgusu yapılması yılbaşında romantizm dolu bir bölümün olacağını bizlere gösteriyor. Sare ve Salih çiftiyle Mahir ve Canfeza'nın yapacağı bir organizasyon ile yılbaşı eğlencesine katılacaklar ve orada Salih Sare'ye kendisinden hoşlandığını söyleyecek. Elbette Sare bu kendisini naza çekecek ve eğlenceli sahneler bizleri bekliyor olacak. Benzer bir durum ise Kürşat ve Gülizar arasında yaşanacak gibi gözüküyor. Nezarethane sahnesinde Kürşat'ın Gülizar'ı sonra sorması Mahir'in garibine gitti. Aynı şekilde Gülizar'ın da Kürşat'ı sorması Canfeza'nın garibine gitti. Yavaş yavaş birbirlerinden hoşlanacak ve birbirlerine açılacak olan bu çiftin de bir yılbaşı organizasyonunda birbirlerine hediye vereceklerini düşünüyorum. Bakalım bu ikiliyi ne gibi bir süreç bekliyor olacak, izleyip göreceğiz. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğeni yaparak da bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.